Çocukluk çağı diyabetini, obezite hastalığını engellemenin en büyük kazancı geleceklerini garanti altına almaktır. Bunu yapmak için çocukluktan başlayan beslenme alışkanlıkları önemlidir. Hatta anne sütü ile başlayan doğal beslenme, ardından mümkün olan en çok yapay şekerlerden uzak beslenme, aşırı miktarda gazlı içeceklerden kaynaklanan alışılagelmiş şişmanlık hastalığının uzaklaştırılması için önlemler alınmalıdır. Kesinlikle mısır şurubu gibi tatlandırıcılar içeren beslenmeler çocukların hayatından çıkarılmalıdır. Çocukların tablet, bilgisayar ya da televizyon izleme süreleri kısaltılmalıdır, engellenmelidir. Ailece yemek yemeyi sağlamalıdır. Spor yapmaları için günde en az 40 dakika spor yapmaları için ortamın sağlanması çocuklarınızın gelecekteki üreme sağlığı, beden sağlığı ve diyabete karşı önlemlerin başında gelecektir.